Geçenlerde şunu fark ettim. Yorumlarda birkaç arkadaş şeyi sormuştu. Daha doğrusu yani sadece bana sorulması açısından değil. Ben hani e, Mevlüt abinin, Kolaçan'ın ve Alişan'ın canlı yayınlarını da takip etmeye çalışıyorum vaktim oldukça. E, şehir içi motosiklet almak isteyip naked veya adventure tarzı şehir içinde kullanma amacıyla motosiklet alma isteği olduğunu görüyorum arkadaşlarımızda. Bunu doğal karşılıyorum. Ben de motosiklete Chopper Cruiser'la başladım. Daelim iki yüz elli ile başladım. Daelim Daystar iki yüz elli. Takiben Yamaha X V dokuz yüz elli aldım. Ama ben X-Max'i kullandım ilk scooter olarak. X-Max'e kadar scooter'ın ne demek olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Hatta çok da böyle sevmiyordum. Daha sonra Dio ve Forza da kullandım ve şu anda da Piaggio Medley'i kullanıyorum. Ya Dio'dan sonra bambaşka bir noktaya evrildi benim için bu scooter mantalitesi. Hani şu an yanımdan geçtiğim arkadaşımın elli C C ile yolda olmasından ne kadar keyif aldığını da anlayabiliyorum. Ya her işinizi görüyor, çok düşük yakıt tüketiyor. Ve alırken de ucuz, bakım maliyetleri de ucuz. Neden biz mesela gidip büyük paralar verip büyük motorlar almak istiyoruz? Gerçekten anlamıyorum. Çok fazla ölümlü olay olmaya başladı son zamanlarda. Ölümlü ve yaralanmalı motosiklet kazaları, bilmiyorum bana mı çok denk geliyor ama son zamanlarda hem yakın çevremden hem arkadaş çevremden çok fazla ölümlü ve ağır yaralanmalı kazalar duyuyorum. Bunun sebebinin piyasada motosikletlerin artması, insanların artık saygıyı yitirmesine bağlıyorum. Ama bu noktada da yine iğneyi önce kendime batırmayı seven birisi olarak iğneyi kendimize batırmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani büyük motorlarla şehir içlerinde olmaması gereken süratlere çıkıyoruz. Veya bir motor aldığımız zaman o motorun kaç kilometrede ideal şehir içi sürüş sürati olduğunu öğrenmeye çalışmıyoruz. Basıyoruz sadece. Oysa her motosikletin şehir içinde durabileceği ideal bir sürat vardır. Mesela zaten şehir içlerinde hız limitleri vardır. otuza düşürür, elliye düşürür. Bunların bir amacı var değil mi? İşte bu amaç gibi de benim sahip olduğum motorun şehir içinde kullanabileceğim sürati benim biliyor olmam lazım. Atıyorum benim bu motorum için şu an onu yapmadım. Çünkü henüz kapalı alan eğitimi yapma imkanı bulamadım. Bunu da yapacağım. Onun da videosunu çekeceğim sizler için. Ne zaman olur bilmiyorum yani. Bu, bu eğitimleri yapıp motosikletimin şehir içi sürati kaç? Atıyorum ben motosikletle kendimi tedirgin etmeden gittiğim bir süratte ne kadar hızlı durabiliyorum? Yani atıyorum beş metre önümde bir araba var veya bir arabayı geçen arabanın önünden birisi atladığında frene bastığında durabilecek miyim? Duramayacaksam yirmi kilometre hızla durabiliyorsam benim için ideal sürat yirmidir. kırkta durabiliyorsam kırktır. Onun üstüne çıkmamam lazım. Ama ben onu, onun üstüne çıkıyorsam veya aradan birisi fırladığında çarpıyorsam bu sadece aradan fırlayanın suçu değil bence. Orada hız limitlerine uymayan bizlerin de suçu. Yani resmi olaraktan bahsetmiyorum. Resmi olarak suçlu aramaktan bahsetmiyorum. Ama bu hata arı, bu arayıp bulacaksak bu hatanın bizde de olduğunu değerlendiriyorum. Lütfen motosikletlerinizin Uzun yolda, şehir içinde duracağı süratlere bakın. Sadece çıkacağı maksimum sürate bakıyorsunuz. Yani sorulan sorular hep top speed'i kaç, top speed'i kaç. Arkadaşlar top speed'den önce bilmemiz gereken şeyler de var ya. Mesela kaç kilometre hızdayken durabilecek? Bu sorunun cevabı çok önemli. Benim için önemli. Kaza yapmak istemiyorsanız sizin için de önemli olması lazım. Aklınızda bulunsun arkadaşlar, motorunuzun ideal fren mesafesini, ideal seyir içi kalabalık yoğun trafikte sürüş süratlerinizi mutlaka bir yere not edin. Motorunuz ne olursa olsun, hadi scooter almıyorsunuz ama motorunuz ne olursa olsun bunları bir yere not edin. Bunlar çok önemli. Sonra başımıza bir olay geldiği zaman motosiklet kötü oluyor. Karşımıza bak şu, şunun gibi hayvanlar var mesela. Adam üstüme üstüme geliyor. Bu bir hayvanlık. Böyle bir hayvanla aynı yolda motosiklet sürüyorsanız, tamam mı? Yani kendinizi korumanız lazım. Canınızı o hayvana emanet ederseniz o hayvan acımaz. Az önce benim üzerime üzerime geldiği gibi sizi ham yapar. Yani böyle insanlarla, ya insan demek istemiyorum. Hatta hayvan da demek istemiyorum. Hayvanlara haksızlık oluyor da. Bu tarz yaratıklarla aynı ortamda vasıta kullanıyorsunuz yani. Bunun bilincinde olarak kullanın. Kendi canınızı düşünün. Bırakın onların ne yapacağı çok umurumuzda değil. Adam üzerime üzerime sürüyor ve durdursam abi niye üstüme sürüyorsun desem kenara geç diyecek. Bunu da biliyorum yani. Ne yaptım sanki falan diyecek. Küçücük motorsun diyecek. Sen aralardan gidiyorsun diyecek. Onun için kırk tane bahane var. Ama ben o adama çarpsam benim o, o kadar kendime bahanem yok yani. Benim canım kıymetli. Ben kendi canımı bilirim. O yüzden siz de kendi canınızı bilin. Kendi motosikletinizin maddi kaybını düşünün. Yani hangi zorluklarla aldığınızı, ne kadar kredi ödediğinizi düşünün. Ona göre süratlerinizi belirleyin. Bir kavşağa girerken mesela şimdi şurada ileride soldan giriş var, sağda var. Ya buraya girerken ben yüksek süratle gelirsem oradan bir şey fırlarsa duramam. Bunu düşünerek süratinizi ayarlamanız lazım. İşte bu da bir önceki videoda bahsettiğim bizim kaliteli yollarımız. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Haydi eyvallah.